Dediler ki dünyanın şerridir Mustafa. Amin oğlan
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Fetullahçı Terör Örgütü'nün 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminde şehit olan vatandaşlar için Ulu Cami'de mevlit okutuldu.
düşerek almış eylim hayret içine bir bana keşf oldu da olmadı benden keder nura gark.
Siverek Kaymakamlığı tarafından, FETÖ'nün darbe girişimi sırasında darbeci askerlere karşı verdikleri büyük mücadele sonucu şehadete eren vatandaşlar için öğle namazı öncesi Ulu Cami'de mevlit programı düzenlendi.
وأن الله أجر عظيم.
Vatandaşların ilgi gösterdiği programda, 15 Temmuz şehitleri için mevlit ve Kur'an-ı Kerim okundu. Programa Siverek Kaymakamı Mustafa Çiftçiler, Belediye Başkanı Şeyhmus Aydın, Cumhuriyet Başsavcısı Recep Sevgili, 107. Topçu Alay Komutanı Şenol Çetin, Jandarma Komutanı Hayri Yazıcı, Emniyet Müdürü Teoman Yıldırım, Müftü Mahmut Yıldızbaş, kurum müdürleriyle vatandaşlar katıldı. Ayrıca programa katılan vatandaşlar, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Perşembe Pazarı alanında saat 21'de düzenlenecek anma etkinliğine davet edildi.
Her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Canlarını seve seve feda eden
Müftülük görevlisi imamlar tarafından hatimlerin okunduğu programda şehitler ve ülke için dua edildi.
gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Ulaştır Allah'ım. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme Allah'ım. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım.